AK Parti ne zaman kurduğu zaman bugüne kadar hizmet yapıyor. Cami, imam her şeyi yapıyor. Biz AK Parti'de şikayetimiz yok. Biz AK Parti bir şikayetimiz yok. İnşallah, inşallah AK Parti düşmez. Allah izniyle kazanır. 400 milletvekili inşallah götürür. Allah izniyle. Merak etmeyin. AK Parti herkes eline geçmez. Siz de bile bizim sayın vekili de Türkiye ben teslim ben başbakan olurum. E tabi sen bu cüyeyi boşaltacaksın. 5 kuruş para Türkiye bırakmayacaksın. Vallahi dim doğru söyledi. Gerçek doğru söylüyor adam. Gerçek doğru söylüyor. Zaten 4 sene Türkiye çökecek gidecek şeyde oturacak. Peki bir gün camiye gitmiş mi? Bir gün camiye gitmiş mi? Namaz kılmış mı? Selahattin Demirtaş bir gün camiye gitmiş mi? Namaz kılmış mı? Hayır. Şimdi bu diyor ki İmam Hatip'ini kapatacağım. Sen kapatamazsın. AK Parti kaldığı zaman kapatamazsın.
Evet.
Diyor bu ne kadar imam? Kılıçdaroğlu diyor. Ya bu imam daha az az. Bu imam daha az. Daha gelecek bize imamlar. Daha farklı olacak Allah izniyle. Allah izniyle eğer bu devir bu seçimde kazanırsa Türkiye yeni Türkiye olacak. Eski Türkiye bitti. Bizim bir ricamız var. İlçe başkanımız, ilçe belediye başkanımızı ama sakın buna boş bırakmayın.
Allah razı olsun.
Ama buna sırtına çıkın. Ama bunlara ne derse yapın. Çünkü bu millete hizmet yapıyor.